Evet, şimdi e, kuru balık alacağız. E, bakalım buraya balık pazarına geldik. Gerçekten e, her türlü balığı bulmak mümkün burada. Bakalım. Ini apa namanya? Ikan? Ikan apa?
Otek.
Bu? Otek. Otek. Otekmiş bu. Ve uang uang berapa?
Eli bir kilo.
Bir kilo elli rupiah. Ee, berapa? Setengah. Evet. Balıklar acayip ya arkadaş. Bu ne kültür böyle? Aa, şu balıklara bak. Kuru balıkları önceden hiç sevmiyordum. Ama şu anda o kadar seviyorum ki, çünkü gerçekten insan alışınca şunlara bak, yıldız gibi yapmışlar kalıp, kalıp halinde. Yani envai çeşit balık var arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz yani. Hem de çok uygun fiyatları. Ee, kilosu yüz lira. Kuru balık. Harika. Ha, buyur. Buyur. Yani şu küçücük balıklar var. Aynı zamanda burası ee, kırmızı et, et de bulmak mümkün. O boğanın kuyruğuna bak. Evet. Nereye gitti bizim? Hanım nereye gitti ya? Kaybettik.
Allah şurada. Ne tarafa gitti? Apa?
Pasar Keramat ya.
Pazar?
Sayur, sayur Pasar Keramat ya.
Pazar Kramat. Şimdi başka pazara gidiyoruz şimdi. Oha, şuna bak. Bunlar ne balığı lan?
Pari.
Pari.
Mau telang.
Adu, devasa balıklar ya.
Wah, ini pari.
Bunlar pari, timsah.
Evet. Evet bu pari ini.
Pari, e, pari apa?
Pari ya, bu teri.
Eee bo boğaya
Ayo.
Dida.
Buaya hanya pari.
<laughs> E, Boğaya timsah var mı diye sorduk ama timsah yokmuş. Selamünaleyküm. Evet, burada her türlü ya Mba apa?
Sedekah
İnşallah ya. <laughs>
sepuluh ribu aja.
Evet, burada e, kadın her türlü burada e, baharatları bulmak mümkün.
Pengen beli kacang hijau.
Gerçekten muhteşem bir yer. Envai çeşit sebze, baharat, her şeyi bulmak mümkün. Ee, nereye gitti bizim hanım? Evet, fıstık çuvallarına bakın. Hazır soyulmuş tarçınlar burada. Evet.
İnsan yok.
Orang diye orang mana?
Bilmiyorum yok.
Bilmiyorum, yok. Tidak tahu.
Tidak tahu. Mas ya.
Sarımsaklar, soğanlar. Aa, şu kırmızı soğanlar biraz daha büyük. Onlar da çok güzel ya.
Yuk, insan ya.
İbu e, orang mana? Aa, nereye gitti bilmiyorum diyor. Tidak tahu kemana diyor. Nereye gitti bilmiyorum diyor. Bilmiyor. Ha ha, okey, geldi geldi.
Berapa
Evet. Orada şeyler var. Güzel biberler var.
Kilo lima belas lah.
Evet. Biberler çok şahane ya.
Asam.
Asam. Makarnalar, kırmızı biberler, toz biberler bunlar. Ade, ade. Ini, ini namanya la lombok. Dida. Değilmiş ya. Biber değilmiş.
Bu ismi kasumba.
Kasumbang.
Ah.
Kasumbang uh, namanya. Masyarakat.
Kasumba ismi. Kasumba kocam.
Ha.
Beh.
Hmm.
Kocam.
He.
Subur dan kuning.
Ha. Kuning. Okey, okey.
Tidak. Yuk, ini. Udah.
Burası balık hali aynı zamanda arkadaşlar. Pasar Ikan Mentaya Sampit. Yani balık pazarı. Ve balıklar çekin. Selamünaleyküm. Nereye gitti o? Oh, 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 oh. Bu ne la? Ha, yengeç. Yengeç. Bunlar nasılmış ya?
Maaf pian tuh.
Oh, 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 oh. Balıklara bak. Hepsi değişik balıklar ya.
Borong ya. Eh, banyak-banyak. Makanya orangnya makan banyak be berdua lagi.
Bu ne?
Bo, deh
He?
Buat sekilo.
Okey.
Gerçekten Endonezya çok e, bolluk, bereketli bir ülke arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin her yerde satıcı, her yerde bolluk var. Şimdi eşim ne arıyor orada? Her yer pazar. Ha, sayır.
Awas, awas, bermotor, bermotor.
Okey, okey, okey. Abo şu ananasların büyüklüğüne bak ya, bedava ya. Maşallah, subhanallah, elhamdülillah. Şuraya bak ya. Allah aşkına şunlara bakar mısınız ya? Bu kadar. Beşer kiloluk ananaslar. Okey, okey.
Jaya Wijaya dua, samping S M K satu.
Evet, bugün arkadaşımız Triyono'yu ziyaret ettik.
Mantap. Iya, Triyono. <laughs> Ya.
Triyono, evet.
Ucam bobol.
Selamünaleyküm. <laughs> Evet, e, Triyono'nun kayınvalidesi
Apanya? Anu dijodohkan ponakannya.
Tahu kan?
ve e, kayınvalidesinin kardeşi.
Lawas, maksudnya nikah dan nikah dua tahun lima
Hmm.
Rumah rumah tua.
bulan.
Ruma Tua,
Oh, tapi tinggal di sana.
Iya, rumah
Martua.
Di samping sini am tinggalnya.
tua.
Martua.
Iya, rumah mertua.
Sini pindah sana lah.
Ruma Martua.
Kadapaan, kada pindah juga.
Yani bu ev kayınvalidesininmiş.
Bisa ya ya.
E, birlikte burada
Menunggu ulun pensiun pang.
Hmm.
yani bizim Türkiye'deki
Kira mau sana.
Inggih.
Pindah sana ke W A, W N A tidak.
tabirle bizim Triyono
Iya,
Kada juga, kada berganti anu tata W N A nggih, kalau ulun di sana W N
e, iç güvesi.
mantap.
A.
<laughs>
Ganti.
Kada W N A
<laughs>
Evet, iç
Ada pindah.
aja tetap.
güvesi.
Oh, kalau pina bulik
Kada keluar pan lah.
E, fakat benim tertip
pulang ke sini berapa kada pasti.
Mm-mm.
elli altı yaşında
Ada keluar baru.
Aja sih ini W N A dua.
emekli olmuş. Bankardek'ten e, emekli ve kayınvalidesi altmış beş e, yaşında.
Masih W N A.
Diğer kardeşi de e, Kalkan teyze yetmiş üç yaşında.
Hmm.
Bisa bahasa Inggris nggak?
Kan?
Yaşlarının çok üzerinde gö- gözüküyor
Apanya?
Bisa bahasa Inggris.
e, simalar gerçekten.
Kada bisa, kada bisa lalu bahasa
Bu kardeşimiz de
bahasa Turki
Bahasa Turki ya bisa.
kırk beş yaşında.
Bisa.
Heeh.
Yani elli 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 beş yaşlarında gözüküyor.
Hmm.
Yani on yaş fazla gözüküyor hepsi. Genelde e, yaşlarının üzerinde gözde simaları, fiziki yapıları
Mungkin anu lah. Arab lah.
Eh, eh.
Sambil melihat yang
e, yaşlarının üzerinde gösteriyor. E, burası da tabii bu e, coğrafi yönden bir
Gawe di pemerintahan lah.
ulun kah ngajar lah
e, bu insanların buradaki yaşam koşullarındaki
Oh, ngajar S M A.
S M P
e, yaşayış şekillerinden
Di Bahurui.
S M P tujuh Baru S M P tujuh.
e, E, genlerinden olabilir. Yalnız dikkatimi çekti.
Dulu ya, ya.
Yani yaşının üzerinde gösteriyorlar.
Ya, tunggu pensiunnya dibawa orang.
Eh, sekalinya.
Waduh, kanyang.
Ado!
Hmm, ada tisu di situ.
Ayo, ambilkan tisu, Pak ya.
Ayağımda sinek öldürdü ya hanım.
Ada, ada, ada. Ambilkan, Pak ya.
Kanyang. Kada papa banyak ya darahnya.
Waduh. Iya.
Niye öyle yapıyorsun?
Iya, <laughs>
<laughs>
Kan kan kojam suruh.
banyak ada. Ayo.
Kenapa?
Tuh.
Kan kojam suruh, Pak.
Nah.
Ee ya.
Nah.
Sivrisinek. Bura, buralarda sinek çok olur. Ee, burası hemen nehre çok yakın.
Sinek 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 sewir, Bo. Cok suruh.
Sungai.
Sungai.
Ama Sungai dekat lah.
Ya dekat sih sungai.
Dekat. Sungai.
Sungai Mentaya.
Manci ci ikan apa?
Mancing. Ikan
Ha, tidak.
Baung.
ikan baung, ikan iya ada sih.
Bau. Sudah. Oh.
Pada spian sudah ada kah pernah mancing dapat iwak
Oh.
Oh.
baung ya.
Balık.
Kalau hobi,
Hobi hobi. Hobi.
Air, air, Bo.
Tidak.
Hai, hai.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Hobi de yapmıyor. Balık da tutmuyormuş. Ama e, evinin olduğu yer gerçekten çok serin. Hoşuma gitti yani gerçekten. Yalnız bu bölgelerde biraz daha sivrisinek çok fazla olabilir.
Ini nih nah anu nempa besi kah? Ini.
pabrik es
Pabrik es dulu.
Oh, pabrik es.
Evet.
Es, ya.
İbo anak berapa?
Ampihan.
Ibu
Anak dua.
dua.
dua
Dua.
Ber- berarti bininya si bini lawan Bung Ija sapian lah.
Dua. Dua. İki tane. Birisi Triona'da zaten kızının.
Beda itu anu anak kemanakan.
ponakan.
Oh, kemanakan.
Ini
Kemanakan.
Hmm.
mana kita si anu
Ponakan.
Teja ponakan.
Aa, orada. Kim?
keponakan,
Apa?
Teja ponakan.
Hmm.
keponak.
Teyze ponakan yani. Evet.
Minum
Nggih.
Böyle bir ziyaret
Eh,
Macam sucai bu.
gerçekleştiriyoruz. Evet. Çaylarımızı içeceğiz şimdi.
Bucai busu.
Okey.
eh teh panas, teh panas, ya teh panas,
Hadi bakayım Ado. Tes panas. Ado, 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 ayo. Hadi, hadi.
ya.
Cepat, cepat.
Cepat, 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 cepat.
<laughs>
Teh panas, nah, teh panas kita minum.
Koy çayları hadi bakalım. Teh panas ve vitaminler.
Ya, teh panas.
Evet, çaylar demlenmiş vaziyette. Şeyle
Ayo video-video terus, pokoknya kita video.
orada evin altında asma var bak. Üzüm falan oluyor mu bilmem.
Dari tadi nak takut tuh kada wani, tapi salah.
Ya burası Sungai Sungai dekatla.
Nah, itu sungai. Iya, dekat itu.
Evet.
Oh, jalan
Bak güzel bir Endonezya ahşap evi bu. Ne güzel.
rumah tua.
Vallahi hiç görmediğimiz bir sarmaşık türü ya. Çok süper bir manzarası var yalnız.
Saya.
Burası Ketapang.
Ketapang. Ini Ketapang. Iya, ini Ketapang.
Buralar gerçekten temiz ya. Baksana. Buralar temiz. Vallahi her yerde galeri, galeri var.
Iya, tinggal tinggal iya, ini Honda.
Her yerde Honda, Toyota. Vay, ilk defa Ford gördüm ya.
Toyota, iya. Iya.
Allah Allah. Orada bir tane Ford var. <laughs> Hayret.
Ini mobil, mobil apa ini?
Allah gergiç
<laughs> Ban tiga mobil.
Ya üç tekerlekli otomobil ha.
Iya. Iya. Mobil kecil.
Berapa lah bu e, harganya berapa?
Mobil. Harganya.
Ha?
Lihat dulu, lihat dulu. Mobil, mobil motor ini.
Vallahi gerçekten süper ya.
Dua, dua orang.
Dua orang.
Iya.
İki kişi. Ha, arkada bir oturak daha var.
Duduk, duduk ya. Tiga orang, tiga orang.
Resmen mobil yani. Güzel mekanlar var ya. Sürat motoru bile var burada ya. Ha, burası kafe. Vallahi burası muhteşem. Muhteşemmiş ya.
Pesan kita ya. Sini, duduk sini.
He?
Pesan. Ngopi kita.
İstiri, istiri.
Nah, kan? Sana yang kapal besar.
Oo.
Ah, ah.
Burası bu taraflarda güzelmiş ya. Gerçekten
Saya pesankan minum ya.
koskoca. Ha.
Ya. Dua.
Koskoca devasa nehir. Yani koskoca gemiler seyir halinde devam ediyor yani bu devasa nehirler gerçekten süper manzara. Evet. Tepanas.
Teh panas.
Vitamin.
Itu. Turis. Wah, selfie dia. Oh.
Selfie.
Evet.
<laughs> Turis.
Turist, turist gezdiren tekne.
Ya, turis.
Evet, klasik Sampit'in turist gezdiren tekneleri.